Başlatıyorum. Şu an görünüyor mu? Görünüyor. Evet, şuradan bastığımız zaman şarjının ne kadar dolu olup olmadığını görüyoruz. Bu emniyet. Bu oduna girdiği zaman şu şekilde yukarıya doğru gidiyor. Şimdi şurada bir deneme yapacağız. Yine aynı şekilde. Kalınlığı bu şekilde. Dur bakalım zorlanmadan kesebilecek mi, kesemeyecek mi? Güzel, sorunsuz bir şekilde kesiyor. Hafif bir takılma yapıyor ama o da neden yapıyor bilmiyorum. Başka neyi kesebiliriz? Mesela şunu deneyelim bir de. Yaklaş, bir de şurada kalın bir şey daha var. Mesela bu bayağı kalın. Bir de bunu deneyelim. Kalınları kesmede zorlanıyor. Kesiyor ama durarak kesiyor. Büyük ihtimalle de gücü yetmediği için, ama inceleri pek zorlanmadan kesebiliyor. Onda mesela bu şekilde kesiyor. Yani kalınlarda pek iş yani yapmaz, yapar da zorlanarak yapar.